Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinin 1945 tarihinde kurulmasını takiben Mikrobiyoloji ve Parazitoloji Kürsüsü olarak 1947 yılının Ekim ayında bugün Cebeci kampüsünde probleme dayalı öğrenme binası olarak hizmet veren o dönemki İntaniye Kliniği binasında kuruldu. Mikrobiyoloji Kürsüsü Başkanlığına Tıp Fakültesi kurucu dekanı da olan İntaniye Kliniği Başkanı Ordinarius Profesör Doktor Abdülkadir Noyan getirildi. Mikrobiyoloji dersleri için Doçent Doktor Vefik Vassaf Akan, parazitoloji dersleri için Veteriner Fakültesinden Profesör Doktor Hasan Şükrü Oytun görevlendirildi. Bu dönemde eğitim ve öğretim Cebeci'de sürdürülürken, uygulamalı dersler Hıfzıssıhha Okulu'nun bakteriyoloji laboratuvarında gerçekleştirildi. 1948 yılında asistan eğitimine de başlanan mikrobiyoloji parazitoloji kürsüsünde Profesör Vefik Vassaf Akan emekli olana kadar kürsü başkanlığı yaptı, sonra yerini alan Profesör Doktor Sabahattin Payzın 1967 yılında Diyarbakır Tıp Fakültesinin kurucu dekanı oldu. Daha sonra Profesör Doktor Kemal Özsan kürsü başkanı oldu. Çalışmalarının bir kısmını Paris Pasteur Enstitüsü'nde tamamlayarak Fransa'dan bakteriyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak dönen Özsan, Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü'nde BCG aşısı servisi şefi olarak Dünya Sağlık Örgütü standartlarında ülkenin ihtiyacını karşılayacak kadar aşı üretilmesini sağladı. Bu dönemde görev yapan hocalarımızdan Profesör Doktor Namık Aksoycan, Salmonella bakterilerinin pek çok türünü Türkiye'de ilk kez tanımlayarak uluslararası literatürde yer aldı. Fakültemizde iki dönem dekanlık yapan Profesör Doktor Hayati Ekmen mikoloji, Profesör Doktor Rasim Cicioğlu alerji, immünoloji ve otovaksen aşı alanlarında çalışarak uluslararası çalışmalara imza attılar. Anabilim dalımız 1967 yılında şu anda da faaliyetlerine devam ettiği morfoloji binasının 3. katına taşındı. Halen 11 öğretim üyesi, 1 öğretim görevlisi, 10 araştırma görevlisi, 5 teknik idari personel, 2 doktora sonrası araştırmacıyla hizmet veren anabilim dalımız, 2009 yılında İbn Sina Hastanesi Merkez Laboratuvarı, 2017'den beri de Cebeci Hastanesi Merkez Laboratuvarı'nda öğretim üye ve görevlileriyle hasta hizmetine katkı sağlıyor. Anabilim dalımızda mevcut iki araştırma laboratuvarlarımızdan Tıbbi Mikrobiyoloji Moleküler Araştırma Laboratuvarı'nda mikroorganizma genetik yapısı esas alınarak ve gelişmiş moleküler teknikler uygulanarak mikroorganizmaların antimikrobiyal direnç mekanizmaları araştırılıyor, virülans özellikleri belirleniyor ve moleküler epidemiyolojik çalışmalar yapılıyor. Hastanemizde saptanan dirençli mikroorganizmalara bağlı salgınların araştırılması da yine moleküler araştırma laboratuvarımızda gerçekleştiriliyor.
Laboratuvarımızda kurum içi diğer anabilim ya da bilim dallarıyla, kurum dışı olarak da başka üniversitelerin çeşitli bölümleriyle ortak projeler yürütülüyor, çok sayıda uluslararası dergilerde kabul gören yayınlar yapılıyor. Moleküler Araştırma Laboratuvarımız, araştırma çalışmalarının yanı sıra tıpta uzmanlık öğrencilerinin tez çalışmaları, öğrenci projeleri, doktora tezlerinin gerçekleştirilmesi amacıyla da hizmet veriyor. Moleküler Tanı Laboratuvarında çok sayıda TÜBİTAK projesinin katkılarıyla rekombinant bakteriyofaj tedavisi, kanser moleküler biyolojisi ve kanser tedavisinde yeni antimitotik ilaç geliştirilmesi, SARS-CoV-2 antikor tayini gibi çalışmalar yürütülüyor. Merkez laboratuvarlarında ise mikroskopi, bakteri kültürü ilaç duyarlılık testi, tüberküloz kültürü ilaç direnci, seroloji gibi yöntemlerin yanı sıra SARS-CoV-2 dahil pek çok virüs ve bakterinin tanımlanması için kullanılan moleküler yöntemlerle çalışılıyor.